Aa, Pepe neden gökyüzüne bakıyor acaba? Aha, dede. Papa. <laughs> dede, buradayım. He, demek dedesini bekliyormuş. Hazır mısın evlat çiftliğe gitme? Evet, dede çok heyecanlıyım. Bu zamandır gitmedik çiftliğe. Aa, çiftliğe mi gidecekler? Ben de gitmek istiyorum. Demek heyecanlısın. Size yumurta getirmiştim. Vay, çok güzel görünüyorlar. Ben yumurta yemeyi çok seviyorum dede. Her gün bir tane yiyor musun peki? Bazen iki tane bile yiyorum. <laughs> ne güzel. Al bakalım bu yumurtaları içeri götür. Ben de geliyorum şimdi. <laughs> Şişe <Küşü> bak yumurtalarıma. <laughs> çok güzel pepecim. Bunları her gün tavuklar benim için yumurtluyorlar. Biliyor musun şuşu. <laughs> ne güzel canım. Çiftlikte tavuklarınız olduğu için çok şanslısınız. Yumurta niye faydalıdır şuşu? Şimdi senin bedenin çok hızlı büyüyor ya. Evet. Böyle özellikle çocukken yumurta seni hem daha çok hem de daha hızlı büyütür. Hem de çok sağlıklı büyütür bir tanem. Hey. Ben her gün yumurta yediğim için o zaman çok sağlıklı ve hızlı büyüyorum yani. <laughs> evet canım. <laughs> Hadi içeri girelim evlat. Tabi dede. Ha. Hadi bakalım. Hazır mıyız? Evet. <laughs> Oo. Ay. <Bu> ne dedi? <laughs> o benim gitarım Papa. Çok güzelmiş. Gitar çalmayı öğreniyorum evlat. Bir müzik aleti çalmak çok eğlenceli bir uğraş. Ali Baba'nın bir çiftliği var Çiftliğinde inekleri var Mu mu diye bağırır Çiftliğinde Ali, Ali Baba'nın <laughs> Çok güzel çaldın dede ben de çalmayı deneyebilir miyim? Aa tabii ama dikkat et. Telleri çok sert çekersen kopabilir. Yumuşakça böyle. Ee, tamam. Ali babanın bir çiftliği var. Çiftliğinde. Aferin <laughs> <Ben gülüyor> sana <atata. gülüyor> Kargaları var. Ee, karga nasıl ses çıkarıyordu ki? Gak! He? Gak! Çuvalların arasında karga var dedi. Allah Allah! Ben de duydum sesi. Karga kardeş, çiftliğinde kargaları var. Kalk! Kalk! Duydun mu dede? Duydum, duydum. Çiftliğinde kargaları var. Kalk! Kalk! Diye bağırır. Çiftliğinde Aa. Ali oh. babanın. Helal, helal. Bibi? Oğlum. Merhaba efendim. Merhaba Pepe. Merhaba da. Sen ne yapıyordun çuvalların arasında Bibi? Öncelikle çok özür dilerim. Habersizce bindim balonunuza. Çiftliğe gidiyor aldığınızı duyunca ben de gelmek istedim. Size şaşırtı yapmak için de saklandım. <laughs> İlahi Bibi. Biz de seni karga sandık yahu. Allah seni Bibi. Ama ben çok sevindim çiftliğe bizimle geldiğin için. He? Ben de. <laughs> İşte çiftliğe geldik çocuklar. Hı, vay canına. Çok güzel değil mi? Evet Pepe burası çok güzel. Dede bir çiftliği gösterebilir miyim? Tabii evlat. Gel bak. İyi <laughs> benim güzel müziklerim. Sizi ben çok özledim. Vay. Nihayet seni tanıdılar Pepe. Evet Bibi beni çok severler. Her gün bana süt veriyorlar. Bakın kızlar bu benim arkadaşım Bibi. Merhaba Mücükler. <laughs> <laughs> evet. Gel bak. İşte burada da tavuklarımız var. Ha, tavuklar da civcivler de seni tanıdı Pepe. Onlar da bana her gün yumurta yapıyorlar Bibi. Ay ben hiç yumurta yemem. O? Bunlar niye böyle bakıyorlar? Sen yumurta yemiyor musun yani? Pek yemiyorum. Ha bana kızdı. Tamam sakin ol kızım, sakin ol. Kızmak da haklı bibi. Çünkü senin de benim gibi her gün yumurta yemen gerek. Aa niyemiş o? Çünkü yumurta hem çok lezzetli hem de bizim gibi büyümek isteyen çocuklar için çok faydalı. Yumurta bize hemen ha. büyütüyor. Aa gerçekten mi? Yumurtanın beni büyüteceğini bilmiyordum. Bak benim boyum senden uzun. Çünkü ben her gün yumurta yiyorum. Daha sağlıklı ve çabuk büyüyorum. Görüşürüz tavuk kardeşler. Ha, keçiler burada yok. Ha, keçiler mi? Ben hiç keçi görmedim biliyor musun Pepe? Ya tamam. O zaman sana mutlaka göstermeliyim keçileri. Gel Pepe. Aa, burada da yoklar. Ha, Aa, burada da yoklar. Nerede bu keçiler ya? Bu çiftlikte keç olduğuna emin misin? Evet var. Kekeçli kekiç atları. Aa. Ne oldu Pepe? Kekeçli kekiçin nerede olduklarını tahmin edebiliyorum. Aa nerede? Tabii ki köprüdeler. He, <laughs> <laughs> işte sizi buldum. Ha, bunlar keç mi şimdi? Evet bak. Bu inatçı keçi kekeç. Bu da diğer inatçı keçi kekiç. Ha merhaba kekeç. Aha, merhaba kekeç. <laughs> ee, ama bunlar niye yetişiyorlar? İnatçı oldukları için. Bir türlü birbirlerine yol vermeyip böyle yetişiyorlar işte. Yetişmeyi bıraksalar da biraz sevsek. <laughs> Aklıma bir güzeldi. Kekeç haşlanmış yumurtayı çok sever. Aa, keçiler yumurta sever mi? Hepsi sevmez belki ama kekeç benim gibi yumurtayı çok seviyor. Şimdi plan şu. Ha. He, tamam. Ay benim de canım yumurta istedi anne. Hani. Aa ben de yerim vallahi. Gerçekten yiyecek misin? E o kadar faydalı diyorsun. Büyütüyor diyorsun. Yiyeceğim tabi ben de. <laughs> Kekeç sen de yumurta ister misin? <laughs> Allah seni. <laughs> Bak ayrıldılar Bibi. O zaman şimdi hep beraber haşlanmış yumurta yemeye gidiyoruz. Kekiç hadi sen de gel bizimle. <laughs> Herkes sıraya girsin. Üç deyince kapıya kadar koşuyoruz. Tamam mı? Tamam. Bir, iki, üç. <laughs>